Selam, eğitimin kaynağı öğretmenlere. Selam, aydınlık, güzel günlere. Selam, ilgiyi, doğruyu, iyiyi, güzeli, haklıyı, haksızı ve daha nicelerini öğreten öğretmenlere. Selam sizin sımsıcacık sevginize. Selam, milletimizin yüz akı öğretmenlere. Selam, binlerce selam.
Öğretmen olmak. Bir sevdadır öğretmen olmak. Hani yemeden içmeden kesen, hani sevdiğine pervane olan, yani gözü başka bir şey görmeyen bir sevda. Bir kara sevda desek daha doğru olur. Hiç düşündünüz mü neyin sevdasıdır bu? Neyle açıklanabilir almadan vermek, verdikçe çoğalmak, çoğaldıkça yaşamı kucaklamak. Bir damla suya hasret bir çöl susuzu gibi bilgi bekleyen, açlığa susamış, annelerini bekleyen kuş yavruları gibi. Ağzınıza akan binlerce, on binlerce çocuğa beyninizi, bedeninizi açmak neyin karşılığıdır? Hayır, zor değil, bir tek sözcükle anlatabilirsiniz bütün bunları. Bir tek sözcük sizi geleceğe çevirir. Öğretmen. Damardan verilmiş bir güçtür öğretmen olmak. Aç kalmayı, açıkta kalmayı, iklimlerin değişkenliğini, mevsimlerin zorluğunu unutmaktır size imrenerek bakan çocuk gözlerde. Hani gerçek sanatçılar vardır bilirsiniz. İçleri yanıp gözleri buğulanmış ve yürekleri kan revarken bile izleyicilerini hiç unutmazlar. Unutmak ellerinde değildir çünkü. İşte böyle bir duygudur öğretmen olmak. Sınıfa girdiğiniz anda sorunlar, dertler, acılar, hüzünler yok olur. Çünkü sizi bekleyen, ağızdan çıkacak sözcüklere bakan çocuklarınız vardır. Nasıl unutabilirsiniz? Nasıl yok sayabilirsiniz? Öğretmen olmak bir yürek işidir çünkü. Beyninizle yüreğinizi birleştiren bir köprüdür.
Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben şairimin mısralarını değil, genç kızımın gergefinde nakış nakış gül, aşığımın sazında tel, öpülesi bir el olmak istiyorum. Ben öğretmen olmak istiyorum. Ben öğretmen olsam diyorum. O zaman şu körpe fidan nasıl öğrenecek çiçek açıp meyve vermeyi? Şu gelinlik kızım, şu bıyıkları yeni terleyen delikanlı kimden öğrenecek insan gibi sevilmeyi, sevmeyi? Vatan için, millet için, bayrak için göz kırpmadan ölmeyi. Sen öğretmen olmalısın kardeşim. Sen namussun, vicdansın, adaletsin. Sen müsbet ilimsin kardeşim. Sen irfansın, ilaçsın, inançsın, geleceğimi aydınlatan. Sen buram buram tüten vatan sevgisi. Sen burcu burcu kokan Türklük duygususun. Biz öğretmen olmalıyız kardeşim. Biz görmeyenlere göz, duymayanlara kulak, yürüyemeyenlere ayak atmalıyız. Biz şairlerimizin mısralarına değil, genç kızlarımızın gergeflerine nakış nakış gül, aşıklarımızın sazlarına tel, öpülesi bir el olmalıyız. Biz öğretmen olmalıyız.
Sevgili öğretmenlerimiz, en güzel günler, en güzel yarınlar sizlerin olsun. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.